Merhaba arkadaşlar, ben Private Label Guides kanalından Ahmet. Kanala hoş geldiniz. Bugün SEO Optimize Yeni Ürün Listesi Oluşturma serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu gördüğünüz boyunluğu ilk videoda seçmiştik. Elimin altında bu vardı. O yüzden dedik ki biz bu ürünün listingini oluşturalım. Buradan yola çıkarak bütün listeleri zaten oluşturabilirsiniz. Eğer birinci videoyu izlemediyseniz şimdi lütfen videoyu burada durdurun. Gidin şuradan linkten ilk videoya bir bakın. Ondan sonra gelin. Çünkü bu videoda göreceğiniz Excel'deki keywordleri falan nereden geldiğini anlamayabilirsiniz öbür türlü. Ama onu izlerseniz, daha sonra gelirseniz buradaki her şeyi anlayacağınızdan eminim. İzlediniz mi? Tamam mıyız? Hazır mıyız? Evet, o zaman şimdi ikinci serinin ikinci videosuna geçelim. Peki bunda neyden bahsedeceğiz? Birinci videoda bu ürünün backend kelimelerini bulduk ve bunları nasıl kullanacağımızı, nelere dikkat edeceğimizi konuştuk. Search terms kısmını, işte subject matter kısmını, diğer kısımlarını, backend'teki diğer doldurulması gereken kısımlardan bahsettik. Bu videoda ise frontend'e odaklanacağız. Peki frontend ne? Title, bullet points, description gibi, A+ content kısmı gibi müşterinin ön tarafta gördüğü kısımlar. Bunları nasıl doldurabiliriz? Buna bakacağız. Bunu ChatGPT AI yardımıyla yapacağız. Yani yapay zeka yardımıyla yapacağız. Eğer hazırsanız yavaşça videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar size birkaç link göstermek istiyorum. Şimdi bu link Amazon'un kendi tarafında bullet points'in işte nasıl olması gerektiği vesaire ile ilgili bilgiler verdiği, işte iyi bir bullet point'te nelere dikkat edilir, işte neler önemlidir. Bunlardan falan bahsettiği bir kısım. Bunun linkini ben yine description kısmına bırakacağım videonun açıklamalar kısmından izlemek, buraya erişmek isterseniz bu linki bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu da mesela keyword attributes'ların, mesela şurada index by search diyor. Yani Amazon'un bize işte bu kelimeleri buralara eğer doldurursanız buralarda indeksleneceğinizi gösterdiği bir kısım. İşte ve ne kadar byte limitimiz olduğunu gösteren kısım. Gördüğünüz gibi işte generic keyword, işte style keywords vesaire gibi backend'te doldurmanız gereken kısımlar aslında. Buralarda zaten indeksleniyormuşsunuz. Yani renkleniyorsunuz burada buraya koyduğunuz keywordlerde. Bunun da linkini bırakacağım. Yine incelemek isterseniz inceleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz ya da çevirebilirsiniz. Çok üzerine durmayacağım. Sadece genel bir bilgi olsun diye söylüyorum. Bu da arkadaşlar yine bir ürününüzün bulunabilirliğini nasıl optimize edebilirsiniz? Bundan bahsetti. İşte title, keyword, search terms, optimize your brand's listings. Yani bu kısımlarda nelere dikkat etmeniz lazım? Bunlardan bahsettiği bir kısım. Mesela keywords'e tıkladığımda search terms'te neler kullanmalıyız, neler kullanmamalıyız gibi gibi bilgiler verdiği bir kısım. Yine işte title'da işte ne yapmamız gerektiği. Burada mesela title approximately 60 karakter long olmalı diyor ama biz bunu bu şekilde kullanmıyoruz. Biz bunu daha uzun tutuyoruz. Eğer bir varyasyon varsa zaten izin vermiyor çok uzun tutmanıza. O yüzden o noktada kısaltmanız gerekiyor. Title ve search terms en kritik noktalar olduğu için hani burayı da göstermek istedim. Amazon tarafında hani Amazon bize bununla ilgili ne bilgi vermiş diye. Bunu da inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bu üç kısmı ben böldüm. Bunların hepsinin üstünden geçeceğiz. Ama genel olarak şunu bilmekte fayda var. Listelemede abartılı, yanıltıcı veya doğrulanmamış veya Başka markalarla kıyaslama yapılmamalı aslında. Amazon bunu yapılmamasını ediyor. Ama bu şekilde böyle işte rakiplerini bir şekilde onlardan daha iyi olduğunu bahseden markalar da oluyor. Hani bu şey değil, bunun kesin yaptığınızda sıkıntı olabilir anlamına gelmiyor. Ama Amazon tarafında bunun yapılmaması gerektiğiyle ilgili, yani bu tavsiye edilmiyor denmez de bunu yapmamanız gerekiyor aslında. Ha, yaptığınız zaman bu gri bir alanda kalıyorsunuz yani böyle. Yaptığınız zaman bir problem olmayabilir ama olabilir. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Şimdi burada title'dan başlayalım. Title'dan biraz bilgi vereyim ilk başta daha doğrusu. Daha sonra biz bunları zaten ChatGPT'den yapacağız. Şimdi burada marka bilinirliği için marka adıyla başlayabilirsiniz ama çok keyword'ünüz varsa böyle bir bilinirliğiniz de yoksa, yani siz daha ilk ürününüzü listeleyeceksiniz. Hani tamam bir private label oluşturuyorsunuz ama hani ilk üründen sonuçta Amazon'a gelenler sizin markanızı o marka olduğu için almayacak. Amazon'da satan bir ürün olduğu için alacak ve beğendiği için alacak. O yüzden hani eğer çok keyword'ünüz varsa marka adınızı kullanmasanız da olur. Ama kullanırsanız title'ın başında kullansanız daha iyi olur. Title'da her kelimenin iki harfi büyük harfle ilk harfi büyük harfle yazılır. Yani ben burada birkaç tane genel hatlarıyla çıkarttım. Bu taraftan da bakacağız şimdi. İşte renk ve beden gibi varyasyonları sonda kullan. Bu kesinlikle böyle yapmak zorundasınız anlamına gelmiyor. Eğer bir varyasyon yoksa ürününüzde ve o renkle ilgili bir keyword varsa kullanmak istediğiniz ve orada renklenmek, orayı hedeflediğiniz bir keyword varsa o zaman evet, rengini veya bedenini başında da bahsedebilirsiniz title'ın. Burada öznel yorumlar kullanmayız demişiz. 150-200 karakter uzunluğunda olmalıdır demişiz title. Ürün tanımlayıcı bilgileri içerir demişiz. Mesela Amazon Title Requirement tarafına girelim. Burada mesela Amazon'da ne demiş? İşte free shipping, %100 kalite garantisi gibi şeyler içermemelidir demiş. Bu tarz işte dekorasyon şeyleri içermemelidir demiş. Bunlara dikkat etmeniz lazım. İşte burada ürünü tanımlayıcı bilgiler içermelidir demiş. Burada daha kapsamlı bakmak istersek de burada işte uzunluğu kategori spesifik buradan bakabiliyorsunuz. Diğer işte kullanmanız veya kullanmamanız gereken şeyleri burada hepsini yazmış. Atıyorum işte numaraları yazıyla değil rakamla yazmanız gerektiğini tavsiye etmiş gibi gibi. Burada işte ayraç olarak işte tire veya slash veya comma yani virgül kullanmanızı tavsiye etmiş gibi gibi bilgileri bu linkten zaten ulaşabiliyorsunuz. Buradan bunu inceleyebilirsiniz ya da ChatGPT'de yapacağımız için şimdi biz buradan bunu kopyalayıp buna dikkat ederek oluştur da diyebiliriz. Şimdi bizim ürünümüz neydi? Şimdi burada keywordlerimize gelelim. Bizim burada geçen bir önceki videoda yaptığımız zaten bu neck pillow ya da travel pillow olarak geçen bir üründü. Biz burada şimdi bir ChatGPT ile bir prompt yazacağız title oluşturmamız için. Tekrardan title'a geldim. Şimdi bullet'a geçmiyorum. Bunları ayrı ayrı gidelim biz. Daha mantıklı olur. Burada arkadaşlar ben 4o modelini kullanıyorum. Siz free versiyonu da kullanabilirsiniz. Bu ücretli versiyonu olduğu için ben bunu da hazırlayacağım. Daha iyi sonuçlar verebiliyor bu şekilde. Ama diğer türlü de yine sonuç alabilirsiniz. Şimdi burada demişim ki title ile ilgili bir prompt yazmışım. Demişim ki bir yazar olarak Amazon Product Detail sayfası yazdığını düşün ve title oluşturacağız. Şu ürün için demişim. İşte burada ürünün tipinden bahsedeceğiz. İşte ürünün marka adıyla başlamasını istiyorsa bunu yazacağız falan filan, bir takım bilgiler yazacağız. Şimdi ChatGPT tarafında doldurmaya başladığında daha iyi anlayacaksınız. İşte buraya kullanmasını istediğimiz keywordleri vereceğiz. Uzunluğundan bahsedeceğiz. Hatta bizim az önce burada gördüğümüz Amazon'un bahsettiği tipleri de kullanacağız title'da. Şimdi buraya geldim. Hatta önce benim ürünümü anlaması için şuradan ben iki tane bu ürünün, elimdeki ürünün fotoğrafını çektim. Bunları da buraya atıyorum. Ve diyorum ki ben İngilizce yazalım ya da Türkçe de yazabilirim. Bu görselleri sadece hafızada tut. Şimdi bunlarla ilgili bir takım işler yapacağız diyelim. Bir takım çalışmalar yapacağız. Bunu gönderdim şimdilik. Şimdi bunlar burada dursun. Bu taraftan geldim. Hatta şu kısmı kopyaladım. Şimdi bunu buraya yapıştırdım. Şimdi biz burada önce bunu kendimiz boşluk boş bazı kısımlarını doldurmamız gerekiyor tabii ki. Şimdi Amazon ürünün tipini yazmamız lazım. Bizim ürünümüz black, siyah, memory foam, materyali memory foam olan bir travel pillow. Şimdi ürünü yazdım. Şimdi eğer biz marka adından marka adını kullanmasını istiyorsak marka adından da bahsedeceğiz ve marka adımızın olduğunu varsayalım ve marka adımız da bu yastıktı. Bunun 3W'lusu olsun şu an için. Şu an sadece şey yapıyorum. Hatta şu marka adımı alayım. Bizim buraya da koyalım da aşağıdakilerde de lazım olduğunda kullanabilelim. Daha sonra dedik ki color and size description should be placed at the end of title. Bunu ChatGPT'ye bilgi olarak veriyoruz. Yani renk ve beden bilgilerini title'ın sonuna kaydır, kaydır demişiz. İşte desktop ve mobil friendly olsun demişiz. Şimdi bu aşağıya da demişiz ki aşağıdaki keywordlerden kullanabildiğin kadarını kullan demişiz title oluştururken. Ve demişiz ki title should be not more than 150 karakterden daha uzun olmasın demişiz. Şimdi buraya keywordleri ben koyacağım. Benim bir önceki videoda çıkarttığım master keyword listem vardı. Bundan hepsini değil de ben skor olarak atıyorum. Eğer çok skoru yüksek, fazla keywordünüz yoksa sizin ürününüzde daha aşağılara da gidebilirsiniz. Ama ben şimdi 10, 9 ve 8'leri almak istiyorum sadece. Ben bunları aldım, kopyaladım. Bunları aldıktan sonra geldim buraya, dedim ki buraya bunları yapıştırdım. Bunlar benim için, benim listingimle ilgili en önemli kelimeler aslında bunlar. Şimdi burada title should be not more than 150 karakter dedik. Kaç karakter olmasını istediğimizi de söyledik. Şimdi diğer taraftan Amazon'un requirement'lara gelelim. Bakın burada demiş ki 80 karakterden az olmasını tavsiye ediyoruz demiş Amazon. Şimdi ben bu kısmını eklemeyeceğim. Bunu da eklersem kafa karıştırır çünkü. Burada mesela şundan şunu ekleyeceğim.
Burada şu bilgileri bilsin. Yani sonuçta title oluştururken Amazon'un kurallarına uygun olması için bunları da ben bunun altına ekliyorum. Buradan should be minimal information if needed vesaire. Şimdi bunu da aldım. Bunu da buraya ekledim. Şimdi bu bilgileri ekledikten sonra ben title'ı oluşturması için bir şey gönderiyorum. Ürünün zaten fotoğraflarını da yükledim. Ürünü de görebiliyor. Eğer siz ChatGPT'nin free versiyonunu kullanıyorsanız ürün fotoğraf yüklemenize izin vermeyecektir. Orada siz ürününüzü detaylı bir şekilde anlatabilirsiniz. Yani benim title yazdığım kısmı başlangıçta işte şöyle bir ürünüm var, böyle bir ürünüm var. Atıyorum mesela bir cüzdan satıyorsunuz. İşte şu malzemeden yapılmış, şu dokuda vesaire bir cüzdanım var. İşte şu şu fonksiyonları olan falan gibi daha detay verebilirsiniz ya da bahsetmesini istediğiniz özelliklerden bahsedebilirsiniz. Ben şimdi bunu çalıştırıyorum. Şimdi bize bu şekilde bir, ne denir onun adına, title oluşturdu. Bizim marka adımızı başa koydu. Black Memory Foam Travel Pillow dedi. Neck Support for Airplane, Plane and Airport. Ondan sonra Travel Neck Pillow for Adults demiş. Fena değil. Şimdi ben burada şu benim gözüme takıldı. Bu black kelimesini burada mı kullanmasını istiyorum yoksa sonda mı? Onun için ben gelip burada kendi keywordlerime bakmak istiyorum. Black kelimesi benim için ne kadar kritik? Black dediğimde bir tane kelime çıktı ve 330 search volume'de. Skoru da 6'ymış. O yüzden Black title'ın sonuna da atsa benim için olur. Çünkü burada Black'ten daha çok Memory Foam bizim için daha değerli. Gördüğünüz gibi 11 kelimede Memory Foam çıkıyor. O yüzden ben burada yani bunu tekrar buraya söylemenize gerek yok. Buradan kopyalayıp geldim. Neredeydi bizim şeyimiz? Copyright'taydık. Buraya title'a, hatta şuraya bir şey daha açalım. Hazırlanmış diyelim. Buradan ben bunu Black'i sona atacağım. Yani Pillow, Memory Foam, Travel Pillow ile başlayacak title'ım. Ama burada ben bir karakter count yapmak istiyorum. Her ne kadar biz söylemiş de olsak kaç karakter yaptığını bilmiyorum. O yüzden şöyle bir site var. Character Count Online diye bedava bir site. Buraya gelip yapıştırdığımda 120 karakter yapmış. Şimdi burada bu 120'nin üzerine çıkabilirsiniz. Biz ne demiştik bizim şeyde? Bizim title'da 150 karaktere kadar gidebiliyoruz. 30 karakter daha var. Bunun üzerine eklemesini istediğiniz herhangi bir master keyword listenizde burada işte biz kaça kadar gelmiştik? 8'e kadar, hatta boyayalım şunu. Şunları sarıya boyayalım ki bunları değerlendirdiğimizi bilelim. Şimdi burada bahsetmek istediğiniz başka sizin için çok kritik kelime varsa bunu tekrardan buradan alıp title'a bunu da eklemesini isteyebilirsiniz. Yine bu ChatGPT'nin burası buraya yazıp. Ben şimdilik hani video çok uzamasın diye bu kısma girmiyorum. Hani bunu tekrardan işte daha da işte şu kelimeyi de ekle, bunu da ekle demiyorum ama bunu biraz daha uzatabiliriz. Şöyle yapalım. Burada geldik.
Copyright dedik. Biz sadece buradan alalım black keyword'ünü. Tire black diyelim buraya. Bu bizim title'ımız oldu. Zaten burada dediğim gibi bu keyword'lerin hemen hepsini kullandık. Şeydeki birçok keyword'ü kullandık yukarıdakini. Hatta onu da birazdan test edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bir yandan da Helium 10'i açtım. Burada zaten biz keyword'lerimizi geçen sefer bulmuştuk. Ben şimdi bunları bir daha hazırladım ve buradan Scribbles'a atıyorum. Ki bizim hazırladığımız listing ne kadar düzgün oluyor, ne kadar olmuyor, bunun sağlamasını yapabileceğiz. Şimdi title kısmına az önce oluşturduğumuz title'ı koyalım. Bizim title'ımız bu. Title'ı koydum. Bu arada bunu apply dedim. Bakın, zaten bizim için önemli kelimelerin birçoğunu kullanmışız. Sadece çoklusunu falan kullanmamışız. Yine geçen videoda biz zaten toplu backend keywordleri diye buraya bir kısım yapmıştık. Bu galiba biraz fazla da. Bunu da gelip bir daha şu karakter count'tan bakalım. 1158, bu çok fazla. Bize 250 lazım. Yani şuradan bunu 242, şimdilik bunu da aldım. Ve bizim search terms kısmımıza bunu da ekledim. Zaten gördüğünüz gibi bizim için önemli olan birçok keyword'ü cover etmiş olduk. Hatta bazılarını tekrar etmiş olduk. Yani şu an için önemli keywordlerin birçoğu cover edilmiş durumda. Şimdi biz burada bullet points'ler kısmımıza geçeceğiz. Bullet points'leri yazacağız. Şimdi bullet points'lerle ilgili tekrardan geldim. Copyright kısmına geldim. Şimdi bu da yine aynı şeyde olduğu gibi işte burada bunun da requirement'ları var. İşte bu requirement değil de böyle yazarsanız daha iyi olur gibi bunu düşünün. Her madde işaretinin başlangıçta bir giriş başlık gibi bir kısım yazacağız. Başlığı destekleyen bilgi içerecek. Amazon'un işte politikalarına uygun olacak. Ürün detayları, boyutları, miktar kullanımı ve bunu doğru bir şekilde bunları belirteceğiz falan. Buradan zaten görüyorsunuz. Ve burada bullet'ları 500'e kadar yazabiliyorsunuz ama biz bunu 200 ila 300 arasında tutmayı tercih ediyoruz. Çünkü çok da böyle yazıya boğdunuz mu bu sefer müşteri tarafından görünen bir kısım olacağı için bunları yazdığımız yer çok da okunaklı olmayacak. O yüzden 200-300'ü şey yapmak istemiyoruz, aşmak istemiyoruz. Bullet'larda durum bu şekilde. Şimdi Amazon tarafına bakacağız bir de. Burada size bullet pointlerle ilgili genel bir bilgi veriyor. Burada demiş ki mesela işte bazı bullet'lar çok uzun. Müşterilerin click more diye bir kısım oluyor burada. Ona basması gerekiyor hepsini görmek için. Bazı bullet'lar da fazla keyword ile doldurulmuş. Bu sefer müşteriler tarafından okuması kolay olmuyor. Bunlar işte zayıf bullet point olarak değerlendirmiş bunları. Şimdi biz burada kendi yaptığım olay ne? Ben bullet'larda neye dikkat ediyorum? Bullet'larda ben ilk başta 5 tane bullet yazacağız zaten. Bunlarda ürünün özelliklerini anlatıyoruz aslında. Hani neler bizim güçlü yönlerimiz neler, nelerle öne çıkıyoruz. Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Şimdi bir daha geldim buraya bullet'larla ilgili. Şimdi title'ımızı yazmıştık. Şimdi bullet'la ilgili indim. Yine ben burada şey hazırladım zaten. ChatGPT yazacağımız prompt'u hazırladım. Burada da yine diyoruz ki işte 5 bullet point yazmak için bana işte yardımcı ol. Hatta bunu kopyalayayım yine ben ChatGPT'ye. Kopyaladım. Şimdi bunu aldım. ChatGPT'ye geldim, koydum.
Hatta şu title aldım. Benzer bu title'ımız zaten oluşturduğumuz. Şimdi burada başlangıçta title of the product kısmına ben getirdim. Bizim title'ı koydum. Tamamını yazmak zorunda değildik ama ben bunu yine koydum. Şimdi burada biz ChatGPT'ye bizim ürünümüzle ilgili hangi yönlerinin bahsetmesini istediğimizi yazmamız lazım. Ki bizim istediğimiz şeyler anlatsın. Çünkü bizim ürünümüzü bizden iyi kimse bilemez. Hani tamamen ona bırakacak halimiz yok. O yüzden biz şunlardan bahsedeceğiz, onlardan bahsettireceğiz. Zaten az önce de gösterdiğim gibi Scribble tarafında birçok keyword'ü cover ettiğimiz için o zaten yazdığında bizim cover etmediğimiz diğer keyword'leri de vereceğiz. Onları da birçoğunu cover edecek burada. Şimdi arkadaşlar, biz bullet'larda bizim en benim bu üründe beğendiğim tarafı kendim müşteri olarak aslında bunun memory foam oluşu. Yani bu koyduğunuzda, başınızı yasladığınızda bayağı böyle başınız gömülüyor içine ve çok gerçekten rahat bir şey bu memory foam. Şimdi ben o yüzden burada ilk başta diyorum ki memory foam'dan bahsedecek burada. Bunu memory foam yazdım. İkinci bullet'ta da bunun işte head and neck support verdiğinden bahsedelim. Çünkü bu hem boynunuzu destekliyor, hem çenenizi destekliyor, hem başınızı destekliyor. O yüzden bundan bahsetsin. Üçüncü bullet'ta neden bahsetsin? Burada da şeyden bahsetsin. Mesela bu açılıp bunun kılıfı çıkabiliyor. Kılıfı çıktığında ürün yıkanabiliyor. Yani ürün derken ürünün kılıfı yıkanabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Sonuçta bunu terleyebiliyorsunuz bunda. O yüzden buna da diyelim ki third bullet removable and washable cover dedik. Şimdi dördüncü bullet'ta da ben bunun taşınabilirliğinden bahsetmek istiyorum. Taşınabilmesinin kolay olmasından ve aynı zamanda işte şurada bir tane kanca gibi bir şey var. Bunu çantanıza falan takabiliyorsunuz. Bundan bahsedeceğim. Onun tam nasıl geçtiğini bilmiyorum İngilizce. Böyle yazdım. Compact and easy to carry with hook dedim ama check the image for better understanding diyelim. Daha iyi anlamak için fotoğrafa baksın. Hani şu an benim için daha kolay olacak böyle. Şimdi 5. bullet'ta da ben genelde ürünlerimde şöyle yapıyorum. Eğer çok fazla daha özellik yoksa 5. bullet'ta da ben burada müşterilere destek verebileceğimizden bahsetmek istiyorum. Yani herhangi bir sorunla karşılaşırlarsa bize ulaşmalarını ve bizim bunu onlar için düzeltebileceğimizi söylemek istiyorum. O yüzden ben şöyle bir şey yazacağım buraya. Eğer bir sorundan ötürü işte bizim pillow'umuz işte sizin beklentilerinizi karşılamazsa işte bunun için buradayız diyorum. Şimdi alt tarafta begin each bullet with a capitalized header subject line dedik. İşte yani büyük başlıkla başlasın. İşte 200-300 arasında tutsun keyword sayı, karakter sayısını. Şimdi bu alt tarafa da bizim keywordlerimizi vereceğiz. Nereden vereceğiz? Yine bizim master keyword listemizden vereceğiz. Şimdi burada bizim sarıyla boyamadıklarımız vardı. Şimdi bunlar zaten önemi bizim için daha azalıyor aşağı gidecek. Tabii 7 falan bunlar hala çok yüksek ve değerli keywordler bizim için. Ben buradan alıyorum tekrardan bunları. Atıyorum. İşte bu biraz uzun oldu sanki. Şuradan 7'ye kadar aldım bunları da. Hatta burayı da boyayayım. Bunu da böyle bir renge boyayayım.
Geldim. Şu kısma bunları koydum. Tamam, bunların hepsini koymuş oldum. Şimdi ben bunu da enter yaptığımda bana bulletlarımı vermesi lazım. Şimdi burada bizim bulletlarımızı getirdi arkadaşlar. Burada işte atıyorum mesela memory foam'dan bahsetmiş. İşte bunu detaylı bir şekilde açıklamış. Burada benim gözüme çarpan bir sıkıntı yok bunda. İşte ergonomik head support'tan bahsetmiş. İşte yıkanabilirliğinden vesaire bahsetmiş. Bunları yine tabii detaylı bir şekilde okuyup sizin atıyorum hoşunuza gitmeyen bir şey varsa bunu düzelttirmeniz lazım tekrardan. Ama uygunsa eğer, yazdığı dil vesaire uygunsa update edeceğiz. Mesela şu bullet benim dikkatimi çekti. Şimdi burada satisfaction guaranteed demiş. Bir garantiden bahsetmiş. Ama zaten Amazon'un policy'sinde yani bir %100 garanti gibi şeylerden bahsetmeyin diyordu. O yüzden ben mesela bununla ilgili diyeceğim ki ondan sonra hatta şurada bizim şeyimiz vardı yine bu tarz bir durum için. Şimdi burada revision'la ilgili mesela demişiz ki tekrardan bu bullet point'i tekrar yaz benim için gibi bir şey yazmış. Şimdi ben de burada diyeceğim ki hiç bunu buradan almayacağım. Kendim bu sefer diyeceğim ki geldim. Bu bullet'ı yazdım. The word guaranteed is prohibited by Amazon. Prohibited word by Amazon to use. Yani Amazon tarafından bu kelime yasaklanmış kullanım için. Ne diyelim? Alternatif bir önerin verir misin diyelim. Can you write something else dedik. Burada bizim bullet'ların hepsini tekrar getiriyor. Customer satisfaction demiş. Burada daha güzel bir söylemden bahsetmiş. Böylelikle hani bir şey demiş. Ama burada yine your money back demiş. Ben bunu da beğenmedim. Bunu da tekrardan revize ettirmek istiyorum. Burada diyelim ki please exclude the money back part. Amazon already provides it diyelim. Provides it. Şimdi bunu da yazdık. Şimdi bunu bir daha update edecek. Şimdi burada diyelim ki bu bir yandan yazsın. Diyelim ki sizin atıyorum eğlenceli bir ürün satıyorsunuz ya da böyle şaka ürünü satıyorsunuz. Yani bu yazım dili belki size atıyorum çok böyle resmi, çok şey geldi ve müşterinizle tam böyle sizi engage ettirmiyor. Yani çok böyle müşteriyle bir bağlantı kuramazsınız bu dille gibi düşündünüz diyelim. Bu tarz durumlarda mesela burada biz description kısmına geleceğiz ama bir de mesela bunu tonu kısmı var. Yani eğer bu, mesela burada ne demişim ben? Eğer bu çok formalsa, yani çok resmi ise işte bunu mesela tonunu değiştirmesini isteyebiliriz. İşte daha az formal yapmasını, işte yani ne ürün satıyorsanız ona bağlı olarak bunu değiştirtebilirsiniz. Mesela biz diyelim ki let's işte tailor the tone to an Amazon shopper diyelim. Diyelim ki şöyle hatta. Bu şimdi benim için aslında bu okey de ben sadece hani bir örneği görmeniz açısından gösteriyorum. Can you, hatta bunu copy paste yapalım direkt. Ya bu İngilizce, benim İngilizcem çok şu an düzgün bir şekilde yazılmış olmayabilir ama bu zaten ChatGPT olduğu için bunu hani anlamasında bir sakınca yoktur. Bunları mesela biraz daha değiştirip bir Amazon müşterisinin için daha çekici hale getirmeye çalıştı.
Bu belki hani sizin ürününüz ya da mesela bunu daha fun da yap diyebilirsiniz. İşte hani "Can you change the tone" aynı şekilde sorup bunu daha fun bir dile de getirmesini gerekiyor söyleyebilirsiniz. Ama benim için şimdilik bu okey. Ben bunu alıyorum buradan. Az önce Scribbles'ta olduğu gibi burada hepsini gelip Scribbles'a yapıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi yine birçok şeyi cover ettik aslında arkadaşlar. Burada pain relief falan, tabii bu bazı kelimeler zaten kullanmayacağımız kelimeler. O yüzden bu mesela Brookstone marka. Bunu mesela ben silmeyi unutmuşum burada biz eleme yaparken kelimelerde. O yüzden hani hepsinin tamamen %100'ünü cover etmenize gerek yok. Sizin için önemli kelimeleri ve özellikle front end'de, yani bu kısımda bunu düzgün bir müşteri için okunaklı bir dilde yazdığınız sürece all setsiniz, tamamsınız yani. Şimdi bu description kısmı var arkadaşlar. Bu description kısmı da önemli. Şundan dolayı siz mesela A+ content oluştursanız da, ki zaten oluşturmanız lazım. Yine de bu description kısmını doldurduğunuzda burada doldurduğunuz kelimelerle de indeksleniyorsunuz. Onun için biz yine bu kısımla da ilgili geliyoruz, diyoruz ki aynı az önce yaptığımız gibi işte description ile ilgili de bunu yaz. Şöyle kopyaladım hatta. Gelelim yine ChatGPT'ye. Dedik ki bizim ürünümüzün title'ını alalım hatta. Aldık. Title'ımızı koyduk. Ondan sonra maximum of 500 word dedik. Write full sentences and use full stop at the end. Concise, honest. Ya bu burada güzel bir açıklama yazdık aslında biz buna. Şimdi keywordler kısmına da geleceğim. Artık en son kullanmadığım, yani en son hiç dahil etmediğim şu 6, 7, 6. kısmı dahil edeceğim. Ben 5'ten sonrasını almadım. Burada çünkü çok fazla keyword zaten vardı. O yüzden bu kısmı da yine kopyaladım. Geldim ChatGPT'ye keyword olarak da bunları verdim. Yine run dedim. Bu arada ben bullet'ları kontrol etmedim. Çünkü yani karakter count'tan kontrol etmedim. Çünkü burada zaten görebiliyorum. 269, 273, 248, 254, 238, yani hepsi aslında 200-300 aralığında olduğu için onlarla ilgili bir problemim olmadı. Tekrardan geldim. Burada bunu niye böyle 5 bullet gibi yazmış? Bu bayağı uzun yazmış. Bakalım. 3300 karakter yazmış. Bu hiç olmamış. Bunu bir daha diyelim ki "Can you please rewrite it and make it maximum of 500 characters? This is above 3000" diyeyim. Şimdi bunu bir daha şey yaptı, update etti. Şimdi ben bunu bir daha kontrol edeyim. Karakter count, hatta karakter count'a da gerek yok. Scribbles'a description kısmına koyduğumda 501 karakter olmuş. Buradan artık siz duruma göre bir daha çıkartabilirsiniz. Şimdi burada mesela tabii bunu ben lap diye buraya koydum da bunu tabii ki okumanız lazım. Mesela şimdi ben sadece black satacaksam mesela available in black, pink and purple demiş. Halbuki bizim böyle bir şey yok. Bunu peki neye göre söyledi? Çünkü bizim buraya verdiğimiz keywordlerde bu master keyword listi biz rakiplerimizden aldık sonuçta. Burada kesin pink de vardır. Aynen gördüğünüz gibi pink neck pillow var. İşte purple var. Böyle olduğu için bizim bu ürünlerimiz varmış gibi algıladı. Bunu göre, yani burada zaten gördüğünüzde zaten şey diyebilirsiniz. We only sell, yani biz sadece, hatta Türkçe yazalım.
Ben sadece siyah renkte olanını satıyorum. Satıyorum. Bunu tekrar revize edip İngilizce yazar mısın diyelim. Yazar mısın? Şimdi burada gördüğünüz gibi sadece siyaha odaklandı bu sefer. Siyah şeklinde yazdı. Diğer kısımları da dediğim gibi incelediğimizde bir problem olmadığını varsayıyorum. Ve geldim bunu yine Scribbles'a description kısmına yapıştırdım. 469 karakter gördüğünüz gibi. Ve buradaki birkaç kelimeyi daha tekrardan cover etti. Pain relief vesaire gibi. Ve böylelikle aslında listemizi bitirmiş olduk. Şimdi ben bu subject matter kısımlarını bıraktım. Yani çünkü dediğim gibi bu bizim master keyword listen, isterseniz oraya da ekleyebilirsiniz. Şimdilik ben hani nasıl görebileceğinizi göstermek için hazırladığımdan dolayı böylelikle hazırlığı tamamlamış olduk. Ha, burada şey atladık arkadaşlar. Şunu da kısaca bahsedeyim. İşte bu description kısmında yazdıklarım da aslında ürünün genel bir özetinden bahsediyoruz. İşte 5500 şeyi aç, kelimeyi açmıyoruz. Gibi gibi burada kısımlardan bahsediyoruz. Burada benim yazdıklarım tabii A+ içeriğinde de görünebiliyor. Onu da bir örnekle gösterelim. Benim burada yazdığım A Plus'la ilgili, A+ içerikle ilgili notlar da var. Aslında burada onlardan da bahsetmişim. Şimdi o kısımda şu, yani sizin bu product description'ın altına geldiğinizde gördüğünüz gibi buraya işte fotoğraf vesaire ekliyoruz. İşte buraya notlar yazabiliyoruz gibi gibi şeyler yapabiliyoruz. Bu zaten A+ content nasıl oluştururuz, Premium A+ content nedir falan, o kısımla ilgili çektiğimiz videoda anlatacağımız bir konu. Ama ayrıyetten sizin product description'da yazıp, şöyle geleyim. Product description'ı ayrıyetten de yazıp, yani bu kişinin A plus'ı var, product description'ı yok anlamına gelmiyor. Bu product description kısmını da doldurmuştur ama A plus content'i olduğu için o görünüyor gibi düşünebilirsiniz. Bunu bazen ikisi de görünüyor ama genelde sadece product description'ın altında A plus content görünür. Bunu da böyle ek bilgi olarak verelim. Evet arkadaşlar, böylece Amazon'da yeni bir ürün listesi nasıl oluştururuz bunu öğrenmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basar, kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın.